Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman.
Ben Ömer.
Gençler, biz şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ama ya buna az önce devam ediyorduk. Bir tane kafasını siktimin <laughs> gerizekalısı yüzünden video bozuldu gençler. Tam madene inmiştik, biliyorsunuz mu? Şimdi onları da atamayacağım için yani götümü yırttım. Ömer'le ikimiz. Şimdi gençler 23 tane lapis topladık. Demir topladık biraz. Gençler işte onları da atması yemedi biraz. Biliyorsunuz mu? O yüzden biz hepsini sandığa koyduk. Öyle yani. İşte anlayacağınız gibi.
Yani devam ediyoruz. Yani bizi inanan inanır yani.
Aynen.
Yalan yok.
Evet.
Ben şey yapacağım. Kazma yapıp madene ineceğim.
Ben iniyorum. Dur önce yatalım. Şu kapıyı bir açık bırakma lan.
Demir.
Yat. Kafam delindi. Abi dışarıdayız. Acayip derecede ses geliyor ya. Millet azmış ya. Araba çap çup sudan geçiyor.
Ben eski indiğim yerden ineceğim. Ama bak şuraya işaret koymuştum. Arkadaşlar işte tam burada madendeyken gitti.
Bir tane mal yüzünden.
Hı, şuradaymış.
Şu parlaklığı sona verelim ya. Diğer türlü olmuyor arkadaş. Aha kömür.
İşte hatırlıyorum ben işte en alttan elmas bulmuşum. Arkadaşlar şu aşağıdan elmas buldum. Oraya ineceğim şimdi.
Oo kömür bayağı çıktı ya.
Elmas bir de ne vardı? Bir dakika. Kızıltaş vardı. Ne diyor? Kızıltaş biliyorum bunu.
Kızıltaş. Oh be ulan kömür, ulan kömür.
Arkadaşlar tekstür pek olduğundan şey yani bazen değişik gözüküyor. Elmas falan ilk başta görünce değişik geldi.
Abi ben demiri gördüm, başka bir şey sandım.
Demir çok değişik gözüküyor özellikle. Elmas hadi neyse de.
Abi kömür güzel çıktı ha.
Arkadaşlar işte az önce videodayken neydi o?
Hop.
Elması buldum. Ama o zaman yani
İşte mal yüzünden video bozuldu.
demir kazmam da yoktu o zaman. O yüzden onu kazamamıştım. Ama şimdi yukarıdan demir kazma yaptım. Geri geliyorum oraya.
Aha bak demir, görüyorsunuz mu beyler? Demir işte bu. Bir daha bulduk demir. Yeah.
Evet arkadaşlar.
Oo. Beyler bu arada Bimo abur cuburlarında izlenme var. Beğeni yok. Ayıp ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya.
Yok ya 18 beğenmem ne var da.
Gençler bakın bir daha çekmem lan. Sizin için çektik lan biz o videoyu. 10 lira saydık lan biz o yiyecekleri.
<laughs> Ne 10 lirası oğlum?
10 lira.
3 lira mı neydi?
Bokum 3 liraydı. Saf.
Senin bokun 3 lira mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Diyor bakın 3 liraydı. Ama biz nereden inmiştik ben ya?
Hesap. <laughs>
Elmaslar gitti.
Kaybetti. Abi kömür. Vallahi kömür sıkıntısı yok. Kömürü bolundan çıktı ya. Şöyle dümdüz inelim gençler. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar belki fark etmişsinizdir, evde biraz değişiklik yaptık. Yani ne için diye soracak olursanız Creeper patlamış.
Abi bir eve bakayım dediydim gençler. Bir girdim. Baktım evin yarısından çoğu yok. Bir sövdüm. Valla feleğim şaştı.
Evet.
Fethu. Lan Fethullah.
Fethullah'ın amına koyayım.
Ne diyor şey? Bizim grupta paylaşmışlar gençler. Ne diyordu o ya? Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı sikecek Fethullah. 78 milyon ananı mı neydi? <laughs> Öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum ama. Bu laf buradan Fethullahçı olana gelsin. İt oğlu ite. Allah ne oluyor? Kabız. Sessizlik, sessizlik. Gençler dışarıdayız işte, o yüzden çok ses geliyor yani. Yoksa yani ses mes buna fazla
O ne demek lan?
Fasafis o. Allah ne oluyor? Lan çocuk korkuttu lan beni. İt oğlu it. Ulan Fethullah. Şuradan dümdüz bir gidelim ya. Şimdi bok çıkacak biliyorum ama olsun. Şansımız deniyoruz. Denemekten zarar gelmez. Evet ve demir. Demir çıktı gençler.
Oğlum benim elmas diğer taraftaydı bu sefer. Elmas bir türlü bulamadım ya.
Demir çıktı. Demir. Demir çıktı.
Elmas ben kaç tane gördüm demiştim be.
3. O da az çıktı var.
Olsun kendime kazma yapayım.
Salak hemen yapma.
Neden?
Başka bir şeylere yarar sonra. Gerizekalı.
Ya da atıma diamond set.
Bu da bulduğunu bugün harcayacak mal.
Diamond set yapalım daha iyi değil mi? Demirle diamond aynı. Yani demir kazma, diamond kazma aynı görevi görüyor. Sadece diamond daha dayanıklı, daha hızlı.
Evet. Evet gençler, mesaj geldi. Kusura bakmayın.
Aha elmas bolluğu.
Messenger.
Elmas bolluğu dedim, 3 elmas. Oha abi altından çıktı. Altından çıktı. 6 tane daha var. Yani 6 tane. Altından 3 tane daha çıktı. 6 diamond. Diamond'a bak nasıl gözüküyor. Diamond'a bak.
<laughs>
<laughs>
Aa, bunun üstünden de kömür çıktı ya.
Bakalım kızıltaş kaç taneymiş. Kızıltaş taş kazmayla kazılıyor muydu be?
Bir dakika ya, ben meşale almamış mıyım? Ulan Fethullah, hep senin yüzünden aklıma girdi it oluyor.
27 tane kızıltaş. Yani tabi 27 tane.
Allah, Allah şalter yapmışım ben.
Tabi yani kızıltaş 27 tane değil. 7-8 tane var. Ondan çıkıyor.
Şalter bu. Ha, meşale buymuş. Abi ben şalter yapmışım yanlışlıkla. Ben diyorum bu ne biçim şey? Hiç aydınlatmıyor diyor.
Tarlayı ne zaman yapacağız lan?
Bilmiyorum ya. Bundan sonraki bölümde yaparız herhalde.
Evet arkadaşlar, bu bölümde biraz zenginleşelim ya.
Hep fakirlik, hep fakirlik olmaz ki. Biraz para da lazım. Beyler Clash of Clans atalım mı istiyorsunuz mu? Onu da yazın yoruma.
Evet, dostluk savaşı atmıştık birkaç kere. Ya, iki kere attık. Clash Royale de gelebilir. Geleyim mi yanına senin?
Bilmiyorum. İstemiyorum ben.
Şuradan atlasam düşer miyim?
Hoppa. Gençler burası biraz karanlık. Gençler GTA San Andreas gelecekti.
GTA Vice gelebilir.
Pardon. Vice'ti. Ama ne koyayım, sıkıntı oldu. Ama belli değil yani, gelebilir. Allah!
<laughs>
<laughs> Gençler o da videonun komikliği olsun. Ya burası çakıl. Bunu gaz gaz bitmeyin. Gidelim.
Sen yukarı mı çıkıyorsun?
Evet. Onun yapacak bir şey kalmadı. Ulan kim bahçe yıkıyor ya? Foşur foşur sidik sesi gibi ses geliyor. İşiyor mübarek. Sonra son gaz yardırıyoruz beyler. Vi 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 vi.
Ben senden daha iyi çıkacağım.
Çık oğlum.
Allah. Senin şuradaki kapını kapatayım deli.
Biz yarışmıyoruz ki.
Senin deliğini kapatayım mı?
Hayır.
Allah.
Dene, dene, dene. Ya yapma oğlum.
Kapatırsan üstümü döverim.
Salak biz sen miyiz?
Evet.
Allah ev nerede? Feleğim şaştı ya.
Ya atlar nerede be? Şuralarda at görmüştüm ben 2-3. Bir tanesi kahverengi olması lazım. Diğeri sen gördüğün hangi renk dedim be?
Bilmiyorum.
Burayı da creeper patlamış.
Bu creeper'ları G'ler beyler. Bir tane G ile yatağı açacaksınız. Bu iki dakikada halledecek bunun işini.
Bütün soyu kuracak.
Feleği şaşacak sonra. Yanımda iki tane bulunsun da. Şundan da koy. Şalterleri de koy. Yanlışlıkla şalter yaptım.
Aha, bir tane at buldum. Eğer yapayım hemen. Deri.
Şunları koy. Sonra şunları koy. Bunları da koyalım. Bunlar bir bokuma yaramayacak ki zaten. Şu dursun yanımda. Bu da dursun. Lazım oluyor sonra. Aman feryatları. Şunu da koy. Şunu da koy. Başka başka başka. Tamam ya, bunlar dursun.
Aha, 3 tane eğer yapabiliyorum. 2 tane yaptım.
Tamam, onlar erisin.
Abi.
Ne var?
2 eğer yaptım.
Hani göster.
Bir.
Bakalım. Oha, nasıl yaptın lan?
Abi. Hayır.
Ne oldu?
Var mısın?
Yok.
<laughs>
Ne kadar komik. Allah. La feto. Gençler bizim şimdi size bir olay anlatayım. Bizim yurtta bir tane gerizekalı Alperen vardı gençler. Şimdi salak amu feryadı. Gidiyor millet Feto diye bağırıyor.
Bir gün hoca dövecek.
Ulan gerizekalı niye bağırıyorsun? Bok mu var bağırıyorsun? Hoca geldi şimdi bana. Oğlum ne diyorsun sen dedi. Tamam. Bir şey demiyorum hocam dedim. Kötü bir şey mi dedi. Sen bilmiyor musun FETÖ'yü dedi. İşte çocuk dedi.
Mal bilmiyormuş.
Hocam ben bilmiyorum dedi. FETÖ bana Ömer Gil öğretti. Ömer Laslı. Ben FETÖ deyip duruyorum dedi. Hoca geldi gençler bize kızdı şimdi. Bu saf Ömer çocuğun ağzını burnunu kırıyordu. Tuttum bu malı ben. İşte ondan sonra çocuk böyle gitmiş hocaya söylemiş. Sonra bir de ben dövdüm. Sonra gene söylemiş. Hoca dedi bir daha çatarsanız kafanızı gözünüzü yararım dedi. Ondan sonra yurdun son günü gençler.
Ben hocayı dövecektim ya.
Tuttum çocuğu bir tane patlattım. Sonra yurttan kaçtık gençler, biliyorsunuz mu? Ya salmadılar bizi.
Yurttan kaçacağımız anda senin ayakkabın kapıya sıkışmıştı.
Bir dakika. İşte gençler yurttan kaçtık böyle. Yani o burada bitiyor. Komikti ama işte yani anlatırken biraz komik oldu. Gençler şimdi ben size yurttan kaçışımı anlatayım. Beyler şimdi bizim arkadaş var Yavuz diye. Tamam mı? Bu gitti işte, bu Ömer'le ikisi bunlar plan kurdu, tamam mı gençler? Dediler su içmiş gibi yapacağız. Yani su aşağıdaydı buzdolabı.
Atıma bindim, bizim ev nerede?
Su içmiş gibi yapacağız. Kaçacağız dedi arka kapıdan dedi. Ben tamam dedim, kaçalım dedim. İşte ondan sonra bu keller şey yaptı gençler. Ayakkabıları dışarı, benimki içeride kalmış. Ben dedim ayakkabım nerede, <laughs> dışarıda diyor.
Ondan sonra böyle çantayı yukarıdaki arkadaşlara verdik. Camdan bizi bekliyorlardı camda. İndik gençler, tam hızlı bir şekilde çantaları attılar yukarıdan bize. İkinci kattan. İşte bu ikisi çantayı aldı, koşuyorlar, kaçıyorlar. Gençler ben hala içeride kaldım. Ayakkabım kalmış gençler. Ulan çekiyorum çekiyorum gelmiyor ayakkabı. Ayakkabıyı çekiyorum çekiyorum gelmiyor gençler. Ulan uyuz oldum. En sonunda bir asıldım baktım. Şey, kulağı yok mu gençler bağcık yerinde. Baktım <laughs> ayakkabıyı giydim. Sonra kaçmaya başladım işte. Ayakkabı ayağımdan çıktı sonra. Ayakkabıları elime aldım. Ömer'le ikimiz ayakkabısız koşturduk.
Yavuz ayakkabıyı giydi çakal.
Aynen. Yavuz ayakkabıyla yardırdı. Biz arkada taşlar batıyor. Dedim Allah Allah, böyle olmaz ki. Sonra gittim ana yolda giydim işte. Yeni bir ayakkabı alacağım ya. Kulağı koptu. Yatak bir ya. Abi garip garip ses çıkarma. Hadi gel. Tamam gel.
Nereye bağlayacağım onu, eve sokuyorum.
Ya salak vurma.
Kapıyı açıyordum oğlum.
Gerizekalı. Tamam hadi yat. Allah Allah, ne kadar ses geliyor ya.
İstiyor mu? Yerini ben sen.
Tamam ya, çabuk yat hadi sen. Hadi. Yattın mı?
Hı. Atım ne yapıyor bana at diyeceğim.
Gençler bu video 10 dakika falan oldu. 15 dakika. Gençler videoyu burada bitirelim ya. Yani madeni falan indik.
Bir dahaki videoda yani şey
Tarla. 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 Ben kendime bir at bulacağım tabii ki bir dahaki videoda. Ömer.
çiftlik ve at yap, çiftlik ve at yaparız diyorum yani çiftlik ve tarla yaparız.
Hayır oğlum, tarla. Çiftlik sonraki bölüm.
Otomatik tarla mı yapsak?
Hayır ya. Ya belki yaparız.
Aynen, o kadar zengin değiliz.
Sonra ileride. Neyse gençler. Herkes kendine iyi baksın. Bir dakika oyun dondu. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.